Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kırımoğlu hocam. Bugün yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz isim tamlamaları, diğer adıyla ad tamlamaları. Değerli arkadaşlar, isim tamlamaları kelime grubu konusunun bir parçası, en önemli, en çok kullanılanlarından birisidir. Birden fazla unsurun bir araya gelerek bir varlığı veya bir durumu karşılaması durumuna biz kelime grubu veya söz öbeği diyoruz. Bu söz öbeklerinden, kelime gruplarından veya e, takımlardan, e, söz takımlarından birisi de e, isim tanımlamalardır. Sevgili arkadaşlar, isim tamamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan kelime gruplarıdır. Yani aralarında anlamca ilgi bulunan iki ismin oluşturduğu söz grubudur. İşte biz bugün bu söz grubunu göreceğiz. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu tıkladığınız için de çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz ve diğer dil bilgisi konuları, yazılı konuları ve ders konularımızla ilgili de yukarıdan kartları tıklayarak veya oynatma listelerini tıklayarak kanalımızdan bu videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar dedik ki isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan bir söz grubudur. Ad takımıdır. Bu ad takımı iki unsurdan oluşmaktadır. Bunlardan birisi tamlayan, diğeri tamlanan unsurdur. Arkadaşlar tamlayan unsur başta, tamlanan unsur ise sonda bulunur. Arkadaşlar e, tamlayan e, unsuru eğer ilgi hali eki alırsa biz bu isim tamlamalarına belirtili isim tamlaması diyoruz. Eğer tamlayan unsuru ilgi eki almasa o zaman belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Ve genellikle tamlanan unsur iyilik eki alır. Yani ikinci unsur hemen her zaman iyilik eki alır. Takısız isim tamlamalarında e, her iki unsurun e, ek almadığını görürüz. Fakat diğer e, tanlama çeşitlerinde, isim tamlamalarının çeşitlerinde e, tanlanan unsurun sürekli yelik eki aldığını ifade edebiliriz. Arkadaşlar e, tanlayan dedik ki ek alır. Eğer ek alırsa belirtili isim tamlaması olur. E, tanlayan eklerine ilgi eki adı da verilir ve ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklinde e, karşımıza çıkar. E, birinci e, Kişi e, ekleriyle e, çekimlendiği e, zaman ise e, ım-im e, ilgi eki olarak e, ne yapar? Karşımıza çıkar. Mesela benim kalemim dediğim zaman ben kelimesi ım-im e, tamlayan ekini alır. Onun dışındaki e, tamlayan ekileri ise ın in un-ün şeklinde veya e, iki e, ünlü arasına geldiği zaman ne sesi türeyerek nın nin, nun nün şeklinde karşımıza çıkar arkadaşlar. Bundan dolayı ilgi eklerimiz birinci zamir, zamirle geldiği zaman birinci kişi zamiriyle im, onun dışındakilerde ise ın in, un ün şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Sevgili arkadaşlar, tamlanan ekleri ise iyerik ekleridir. Bunlar da ı, i, u, ü sı susu si, su. yardımcı ses türemesi vardır burada. Sı sı si, susu derken e, ve e, m n mız mis nız larıları ekleridir arkadaşlar. Bu ekler de iyilik ekleridir ve bu iyilik ekleri tamlanana eklenerek e, tamlanan, e, da beraber, tamlanan da beraber tamlananla e, beraber isim e, tamlamasında görev alırlar. Ve arkadaşlar isim tamlamalarında kim ve ne soruları da kullanmak. Bizimiz ise belirtisiz isim tanımlamasıdır. Arkadaşlar belirtisiz at takımı veya belirtisiz isim tanımlaması sadece tamlananın ek aldığı yani tamlayanın ek almadığı isim tanımlamalarıdır. Yani formülüze edersek isim artı isim artı iyilik eki şeklindeki formülümüzde de görünen isim tanımlamasıdır. Yani tamlayan birinci unsur ek almaz, ilgi eki almaz ilgi eki almadığı için, birinci unsur tamlayan ilgi eki almadığı için biz bu tür tamlananlara belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Örneklerimize bakalım. Heyet raporu, devlet hastanesi, çay ocağı, gelir vergisi, tarım kredisi, ekmek parası, işçi maaşları, nüfus cüzdanı, minibüs şoförü, bahar ayları, ayva reçeli, mercimek çorbası, un helvası, bulgur pilavı, Sigara böreği, dikiş makinası, bulaşık makinası gibi örneklerimiz nedir? E, tamlayanın ek almadığı belirtisiz isim tamlamalardır. Arkadaşlar mesela bakalım. Heyet raporu derken heyet isim artı rapor isim u sesi ise iyilik ekidir. O zaman heyet raporu nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Devlet isim artı hastane isim artı... Sığsı, -sı, iyilik eki burada. Arkadaşlar ne oldu? Devlet yani tamlayan ilgi eki, ön in eki almadığı için devlet hastanesi tamlaması, belirtisiz isim tamlaması oldu. Burada hastanesi derken oradaki S türemiştir arkadaşlar. İki ünlü yan yana geldiği için S sesi türemiştir. Normalde iyidir orada iyilik eki ama kalıplaştığı için Sığsı -sı şeklinde biz ifade edebiliyoruz. Yine çay ocağı e, tamlamasında çay tamlayanı ...ın, in, in eki almamış. Bak dikkat ederseniz... ...almadığı için, tamlayan eki almadığı için... ...bu da belirtisi, isim tamlamasıdır. Ocak kelimesinin yanına da... ...ı, e, iyelik eki gelmiştir. Bu e, anlatımımıza... ...uygun olarak diğer örneklerimizi de siz... E, pekiştirin arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar... ...patlıcan kebap... ...tandır kebap... ...bayan ceket, kuzu kıyma... ...tamlamalarında da arkadaşlar... E, ...hem tamlanan eki düşmüş dikkat ederseniz hem de tamlayanın eki yok. Bu tür tamlamalarda belirtisiz isim tamlaması olarak ne yapılır? Kabul edilir. Üçüncü tamlama çeşidimiz ise takısız isim tamlamasıdır arkadaşlar. Takısız ad takımı veya takısız isim tamlaması arkadaşlar tamlayanı da tamlananı da ek almamış isim tamlamasıdır. Yani her iki e, tamlayan ve tamlanan öğesi de ek almaz. Arkadaşlar takısız isim tamlamaları anlamca ikiye ayrılır. Birincisi şudur tamlayan tamlananın neden yapıldığını belirtir. Örnek verecek olursak gün çorap, gümüş kolye, ipek mendil, kağıt mendil, tahta köprü, çelik çaydanlık, taş duvar, naylon torba, bakır tepsi, bronz madalya, cam kavanoz, plastik şişe gibi Burada tamlanan e, neden yapılmış bunu tamlayan bize anlatmaktadır. Bundan dolayı e, bu da taksız isim tamlaması diyoruz ve tamlayan tamlananın neden yapıldığını ifade eder. İkinci yapılışı ise tamlayan tamlananın neye benzediğini e, belirtir. Buna da biz taksız isim tamlaması diyoruz. Örnek verecek olursak selvi boy, elba, yanak, e, kiraz dudak, kömür gözler, altın saçlar, altın başak, İnci dişler, örümcek adam, fırlanta çocuk, sırma saç, mühür göz gibi. Burada da tamlanan neye benziyor? Bunu tamlayan unsuru bize anlatıyor. İşte eğer arkadaşlar tamlayan tamlananın neden yapıldığını veya tamlayan tamlananın neye benzediğini ifade ediyorsa bu tür tamlamalara biz taksız isim tanıması diyoruz. Bazı kaynaklar, bazı din bilginlerimiz taksın isim tamlamasını kabul etmeyip bunların her ikisini sıfat tanıması olarak da kabul etmekte. Fakat genel kanaat olarak arkadaşlar takısız isim tanıması kabul edilmiş ve şart olarak da tamlayanın tamlananın neden yapıldığını veya tamlayanın tamlananın neye benzediğini ifade ediyorsa buna biz takısız isim tanıması diyoruz ve her iki unsurda herhangi bir takı almıyor. Yani ek almıyor. Arkadaşlar, zincirleme isim e, tamlamasıdır. Arkadaşlar, zincirleme isim tamlaması da tamlayanı ya da tamlananı isim tamlamalarından oluşan e, isim tamlamalarına verilen isimdir. Yani e, ya tamlayan bir isim tamlamasıdır, tamlanana bağlanıyor. Ya da tamlanan bir isim tamlamasıdır, tamlayanla bir araya geliyor. Veya her iki öğede de e, isim tamlaması içeriyorsa yani birden fazla isim tanımlaması iç içe bulunuyorsa buna biz zincirleme isim tanımlaması diyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar zincirleme isim tanımlaması için en az 3 tane ismin e, kullanılması şartı var. Örnek verelim. Yün çorabın desenleri. Bakın yün çorabın desenleri derken 3 tane en az isim var. Yün çorapın in e, ilgi eki alarak desenleri iyilik e, eki almış. Bir isimle ne yapmış? Bağlanmış ve bir e, kelime grubu oluşturmuş. Cam kavanozun plas, plastik kapağı derken bakın cam kavanoz bir kelime grubu un ilgi eki alarak plastic, ka, plastik kapağı e, tamlamasıyla ne yapılmış? Bir tamlama oluşturmuş. Dolayısıyla burada birden fazla isim tamlaması e, bir araya gelerek bir zincirleme isim tamlaması oluşturmuş. Yine tiyatro izleyicisinin beğenisi dediğimiz zaman tiyatro izleyicisi isim tanımlaması nın nin eki alarak beğeni, beğenisi e, tamlananına, ne yapılmış arkadaşlar? Bağlanmış. O zaman tiyatro izleyicisinin beğenisi nedir? Bir zincirleme isim tamlaması. Gene dayımın çiçekçi dükkanı derken dayımın çiçekçi dükkanı arkadaşlar zincirleme bir isim e, Çiçekçi dükkanı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Dayımın tamlayanı gelerek bir e, zincirleme isim tamlaması oluşturduğunu görüyoruz. Gene dayımın çiçekçi dükkanının işçileri derken arkadaşlar burada iki tane tamla, e, tam e, iki tane isim tamlaması bir araya gelerek bakın ne yapmış bir zincirleme isim tamlaması oluşturur. Bakın dayımın çiçekçi dükkanı dikkat edin dayımın çiçekçi dükkanının işçileri ayrı bir tanlama olarak bir zincirleme isim tanıması oluşturmuş. Evet şimdi bir örnekle ben ezberimden söyleyeyim. Mesela Uludağ Üniversitesi'nin ziraat fakültesinin Tarla bitkileri bölümü dediğim zaman bakın arkadaşlar ne kadar uzun bir zincirleme isim tamamlaması yapmış olum konumuzu evde örneklerimizi tekrar videomuzu başa sararak tekrar e, izleyelim ve ders kitabımızda e, isim konusunu e, işleyen e, bölümlerden e, parçalardan isim tamamlamaları bulalım ve uygulaması yapalım e, videomuzun sonunda dersimizin sonunda e, konumuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ve dersinizde buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşunu da bekliyorsanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.